Kentin güney girişinde de bir iç avludan sonra Helenistik kapı göze çarpıyor. Bu kapının bir giriş holü var ve at nalı şeklinde bir iç avlusu ve dairesel iki adet yan kuleleri bulunuyor. Helenistik dönemde savunma amacıyla yapılan kapının kuleleri yapının esas yüksekliğini belirliyor. Taban çapı 11,7 metre olup duvar kalınlığı 2,20 metre olup 3 katlı olan kuleler bunlar. İlk katı burçlu geçitler ve mızraklarla donatılmış olup düşmanı dışarıdan çevrilecek şekilde yapılmış. İkinci ve üçüncü katlarında ise pencereler bulunuyor. Dışa doğru, bu dış tarafında. Bunlar ahşap ile gerektiğinde örtülebiliyordu. Yapının çatısı ise konikti. Şu anda tabii çatı yok. Kapı duvarının her iki yönünde her katta iki kat bulunuyor. Her katta 7 adet olmak üzere 28 tane toplam niş var. İlk katta her iki tarafta 7'şer adet sütun bulunuyor. Şu anda sütunlar yok ancak kaideleri kısmen mevcut. Buradan görebiliriz. Bunun alt tanesi Helenistik dönemden kalan orijinal sütunlar idi. Üst katta bulunan 14 adet niş ise milattan sonra 2. yüzyılda Plancha Magna zamanında yapılmış. Bu nişlerin içinde tanrı ve mitolojik heykeller bulunuyordu. Bu heykellerden 9'u bulunmuştur. Bu Helenistik dönemin savunma görünüşlü kapısı daha çok bir ağırlama yapısına dönüştürülmüş Roma döneminde.